Nevroz'un coşkusuyla geldik. İstanbul'dan Amed'e, Şırnak'tan Colemêrg'e her yerde çok büyük bir Nevroz'u kutladık. Nevroz pîroz be dedik. Bize Nevroz dedi ki, bizi inkar eden, bize ana dil hakkımızı konuşturmayanlar, bizi eşit yurttaş görmek istemeyenler, bu ülkede sadece savaşa evet diyenlere karşı biz barışın sesi olmalıyız. Adil, onurlu barışın sesini yükseltmeliyiz dedi. Ama bunu yaparken şunu da yapmalıyız dedi bize. Halkımız tek bir mesaj verdi. Büyük özgürlük yürüyüşündeki gibi İmralı'daki ağırlaştırılmış mutlak tecritin Sayın Abdullah Öcalan üzerinden kaldırılmasını istedi. Bizim için bu dönemin en önemli şeyi barışı getirmek, yerel seçimlerde kayyum siyasetine hayır demek olduğunu gösterdi. O zaman biz de Araban'da bu sesi yükseltmeliyiz. Bizi yoksulluğa mahkum edenleri, bu yolları yapmayanları, burada tarımı bitirenleri, sarımsağı bitirenleri, fıstık üretimi bitirenlere karşı sadece rantçılığı savunan, sadece kendi yanlışını savunanlara karşı kesinlikle oylarımızı DEM Parti'ye vermeliyiz. Peki Araban halkı Rıfat Başkan'ı seçtirmek için, DEM Parti'yi seçtirmek için köy köy dolaşacak mıyız?
Rizgariya bajaran e,